Akşam gazetesinden tüm vatandaşları ilgilendiren bir haber okuyacağım. Efendim, sahte zeytinyağına dikkat dedik biz K J'mizde. Onun da kokusu çıktı demiş Akşam gazetesi bugün. Ucuz bitkisel yağlar zeytinyağı aroması katılarak taş baskı sıkma görünümüyle satılıyor denilmiş ve tadını, kokusunu ayırt etmenin de mümkün olmadığı söylenmiş. O yüzden ucuz satılan ürünlere çok dikkat etmek gerekiyor. Taş baskı sızma etiketiyle litresi doksan liraya satılıyormuş efendim bu ucuz bitkisel yağlar zeytinyağı adı altında, çok dikkat etmek gerekiyor. İki tane çözüm önerisi sunulmuş Akşam gazetesinde. Neye dikkat etmek gerekiyor? İstanbul Ticaret Borsası Meclis Başkanı Bülent Kasap uyarıyor efendim. E-ticaret platformlarıyla işbirliği yapılarak fiyat alarmı kurulmalı. Lokanta menülerine kullanılan yağların içerik ve markaları yazılmalı denilmiş efendim. Elbette ki bu ucuz yağlar sağlık açısından da tehlike oluşturuyor. O yüzden aslında kriter zeytinyağı alırken fiyatı olmalı diyor uzmanlar. Ben de Akşam gazetesinden sizler için seslendirmiş oldum. Şimdi